Özgürlüğü, e, düşünce özgürlüğü hakkında ne yaptım diyorsun. Yaşın tutmuyor tabii senin. E, şöyle uzaktan bir bakarsan benim tipimden belli düşünce özgürlüğü için ne yaptım zaten. Benim herhalde berbere gidecek kadar param olmadığını düşünmüyorsun sen, tahmin ediyorum herhalde. Bu bahsettiğiniz, bakın bahsettiğiniz özgürlükleri elde etmek için çaba vermek lazım.
Turgay eklemek istiyor.
Çabada ille e, işte konserde filan yumruğu veya filan parmağını havaya kaldırarak olmaz ki ben o parmaklarımın tamamını havaya kaldırdım. Ve parmaklarımın başım çok belaya girdi ben bu memlekette. Bütün siyasi parti benim işaretlerimi kullandılar. O bakımdan e, düşünce özgürlüğünü öyle ille damların üzerine çıkarak bağıran insanlarda aramayın. E, bazı insanlar pasif bir şekilde e, ki ben şu mikrofona tanışalı kırk sene geride bıraktım. Tam kırk sene oldu. kırk sene bir şeyler anlatıyorum insanlara. E, insanların kendini alması gerekir bazı verilen, e, anlatılan, e, anla, mesaj kelimesini kullanmak istemiyorum fakat şu anda kelime o. Mesaj insan kendileri alırlar. E, daha sonra sıra gelirse bir konuşmak istiyorum.
Erman, e, Erman eklemek istiyor. Turgay Şeren'e var orada bir soru.
Bir şey söyleyeyim.